Herkese merhabalar. Bugün köyde ne yapıyoruz? Bugün sera kurduracağız arkadaşlar. Öncelikle hepinizin Kadir Gecesi'ni şimdiden kutlarım. İnşallah Mevlam tüm güzel dualarımızı kabul eder ve günahlarımızı affeder. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sera yaptıracağız. Seracılar geldi. Abi ben şuraya kapıyı açayım size. Bu da bizim patpatımız. Buraya sera yaptıracağız şimdi. Kendime organik tarım yapmak için buraya sürdük. Yer burası. Ağaçlardan biraz işte bir tık daha buraya kayarsak iyi olur.
Onu metreyle taşıyordu.
Ha, onu ayarlayacağız değil mi? Tamam.
Terazi yanacak, terazi.
Maşallah. Annemler şeyleri dikmişler. Marulları, domatesleri, fasulyeleri. Oo, dereotları. Maşallah. Serayı buraya kurduracağız arkadaşlar. Allah izin verirse. Burada kendime hobi amaçlı küçük 10 metre uzunluğunda işte 5,5-6 metre genişliğinde küçük bir sera kurduracağız. İnşallah yapabiliriz. Beceririz herhalde. <laughs> Malzemeleri taşıyoruz.
Vay benim kardeşim var.
Vay vay Sezai abi vay. Değil mi? Ankara'ya gitti ha.
Hayırlısıyla Ankara'ya gittik geldik hayırlısı.
Yani Zonguldak'tan Ankara'ya kadar da ekmek çıkıyor.
Aynen öyle.
Rızkı veren hüdadır.
Yolunda bulacağız.
Yani orada mı sera işi vardı?
Yok.
Ha.
Başka iş var.
İyi. Sezai Usta'mın elinden her iş geliyor.
Şükürler olsun inşallah.
Sezai abi ben eskiden nakliyecilik yaptırıyordum. Hayvan taşıyordum. He Sezai abi.
Yapmaya çalışalım.
Benim 3-4 hayvan taşımışlığım vardır senden. <laughs>
Aynen öyle.
Yakın mahallelerden.
Balyozu ben götüreyim abi istersen, ver tokma. Tamam.
Aşağıda mı bizim kuracağımız yer reis?
Annemlerin sırasının alt tarafı hemen. İndir vereyim aşağıya abi.
Şöyle önce şey yapacağım onu. Gazı çakacağım.
He. Önce gazı çakmayla başlayacağız.
Bir yerden hemen başlamam lazım.
Hoppa.
Bir yerden başlayacağız inşallah.
Hayır. Elektrik lazım olacak mı oraya?
Elektrik lazım olacak mı?
Olacak.
Normalde aslında elektrikle bir işimiz yok orada da.
Bakalım gene de.
Normalde yok ama gerekirse şu kapıya tam şey yapacağım.
Bakarız ya. Ya şurada buradan şeye yetişen bir şey var. Şu samanlı yetişiyor. Damdan da yetişir mi bilmiyorum. Bakarız.
Kablolarını da var mı? Yok aşağı şey.
Ha varsa sıkıntı yok. Takarız ya illa.
Takım bunun çantasını alalım. Şunları alalım şeyi.
Orada bir merdiven var. Onu merdiveni de alalım.
Şu üç boru lazım bize işte. Şey var ya. Bunları var. Şu samanlar var mı? Şurada üç boru yanında gel.
Kazıkları çakmaya başladık. Sezai abi dünyaya da kazık çakabileceğiz mi? <laughs>
Kim çakmış biz?
Dünyaya kakamıyoruz.
Rabbim.
Allah Cenab-ı Allah.
Değil mi? İşin esprisi ya.
Abi oradan geldik oraya gideceğiz.
Tabi Allah'tan geldik. Allah'a yönlendirileceğiz. Yani biz yaradan o.
İmtihan.
Sonuçta dönüş sadece ona.
İmtihan.
Arkadaşlar şöyle. Kapataslak ne olacağı ortaya çıktı. Nereden nereye olacağı. Yerin yapısı itibariyle
Bunu alacağız. Hı? Bu taşaya gidiyor bu. Ha. Nereye geldi?
şöyle
Buraya biraz düşürelim. Kayanın altına alacak alamayız. Alacağız onun altına. Ha? Tamam tam şeye kadar götürüyorum onu. Kökeni çakalım.
çivileri çakıldı. İpleri çekildi. Yeri belirlendi.
Kökeni çakalım.
Kökenlerini çakacağız.
Ben şöyle düşüreceğiz. Ha buraya şey. Hı? Bunu da yavaş böyle. Şöyle düşürelim.
Ortalama burası
Bir şey aldık.
55-60 metrekare bir yer olacak.
İşlerimiz çok karışık. Bakalım boruya değecek mi?
Dur yavaş dur dur yavaş.
Elç getireceksin. Tamam. Bir taraftan inekler, bir taraftan sera.
Yok yok sen. Ha.
Gidimizden yaptığınız gibi yapıyor diyeceğim abi de.
Şuradan şuradan şuradan. Evet teli oradan.
Sen tut Arhan. Sen tut orayı.
Şuradan tut iyi.
Ha.
Oraya yatırma.
Ağacı doğru yaslayıver desem. Hadi bakalım. Yürü. Bir taraftan da inekler. Hadi. Gelsin gelsin ovarım onda. Hadi kızım. Hadi. Hadi. Meraklı Melahat. Geliyor mu? Dur. Ramu ayakta aldı. Ramuk'ta ot birikintisi var ya. Mine. Geç kızım. Tamam gelsin. Miray Mine'dir o. Bunun adı Mine olmasın. Tamam bu Miray. Hadi kızım. Yürü. Kapat. Ha! Yürü. Yürü. Hadi. Hadi. Hadi.
Gidiyor buraya geliyor. Korkuyor.
Hadi. Öbürlerinden korkuyordur ha. Dur ben kapıyı açıyorum. Hadi. İnekleri çıkarttım. Hadi. Hadi kızım. Hadi. Hadi. Hey. Hadi kızım. Günaydın kızım. Ne yapıyorsun? İyi, oyna bakalım. Evet. Tamam.
Annemin dikmiş olduğu marullar, mancarlar ve bezelyeler. Arkadaşlar şöyle kabası meydana çıktı. Şöyle en azından yarısı. Gördüğünüz gibi ustalarım da hala getiriyorlar. Güzel olacak. Dördüncü omurgayı da taktık. Şimdi beşincisi.
Haydi abi.
Beşinci bir de geldi. Şu anda altıncı omurgamız da geldi.
Ya kaynak burada.
İlkbahar geldi. Hava da bugün güzel maşallah.
Tak abi.
Sabah ineklerimizi de saldık. Hoppa.
Şimdi hangisi gitmek istiyor bakalım.
Şimdi artık terazisini ayarlayacaklar.
En baştakini şey yapmayacağım.
Yok, hiçbir şey yapmayacağız.
Şu dayı şu. Hastayım. Bu.
O gelecek.
Bu buraya gelecek değil mi? Bu buradan şey etmiş yani yerinden.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda bu şekilde omurgaları oturdu. Şimdi diğer işlemler.
Sen böyle adam dur, ben şimdi alacağım onu.
Ustalarımızın eline sağlık. Muhtemelen bugün bitecek zaten. Allah'ın izniyle. Hobi, organik tarımla uğraşmak için hobi seram. Bana hayırlı olsun. Arkadaşlar kanalımı da beğenerek abone olursanız da sevinirim. Böyle videolarım gelecek inşallah. Buranın toplam maliyetini videonun sonuna doğru söyleyeceğim. Dediğim gibi uzunluğu 10 metre. Eni de 5,5 veya 6 metre. Toplam 55-60 metrekare bir yer yapar. Omurgalar bitti. Şuradan artık laynol için, laynol gömmek için toprağa kazımına başlandı. En son yukarıdaki ne diyelim ona, boruyu da şimdi sabitleyecekler, takacaklar.
Sabitleyici.
Hatun, bence güzel oluyor. En azından kendi ürünümüzü kendimiz yetiştireceğiz.
Aynen.
Hobi. Günde burada 1 saat 2 saat vakit geçirsek yeter.
Sera kurulsun da ondan sonra bakacağız artık.
<laughs> Gözün korktu mu? Büyük mü geldi? <laughs>
Geldi. <laughs> Biraz büyük geldi.
Yok yok, değil değil.
Hayır, tahminimden büyük geldi.
Yok, bize yeter bu.
Hayır, yeter.
Bakalım kapatınca da çekeriz. Kapatacağız.
Yeteceğini biliyorum da şey gibi geldi. Kuru, tam bitmedi ya.
Yani.
Bitmedi hiç. Daha büyükmüş gibi geliyor.
Şimdi bu artık daha bunun içine damlamasını falan yerleştireceğiz. Boru yapacağız.
Aynen öyle.
Ondan sonra ekeceğiz. Bak annem ekmiş, ne güzel olmuş. Bak. Domatesler ekmişler annemler. Bak gördün mü? Bizimki de böyle olacak.
Evet.
Marulları ekmişler. Gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
Şurada şu tarafta fasulyeler var.
Evet.
En yukarıda maydanoz görüyorum. Şu köşede fideler var. Şu orada fideler var. Herhalde biz o fidelerden çalarız gibi geliyor bana. <laughs> Bizim seraya dikmeye.
Annem verecek, annem verecek.
<laughs> Çalmaya gerek yok diyor yani, verecekler.
Yok. Elimde olan fidelerden veririm dedi.
Ona göre. Zaten buraya bu sene annemle beraber yaparız. Biz bundan çok anladığımız yok.
Büyük ihtimalle öyle olur.
Bu sene bize gösterir nasıl oldu, nasıl yaptığımızı. İnşallah seneye senden biz kendimiz yaparız.
Annem hiçbir şey yapmasın. Gelsin otursun.
Bize söylese yeter değil mi?
Ha, bize söylesin biz yaparız.
Aynen. Hayırlısı bakalım hayatım.
Aynen öyle.
İnşallah umduğumuz gibi yaparız.
İnşallah.
İnşallah bereketini de görürüz.
Amin inşallah.
Hayırlısı.
Bir işlemleri halledelim, dikmeye başlayalım. Ondan sonra kısa kısa bir video.
Ya çok zaten biz böyle ticari anlamda yapmadığımız için sıkıntı yok. Biz kendimize kadar.
Aynen.
Sabahleyin dediğim yanlış anlamı kahvaltı yaparken en azından domatesimizi, biberimizi, salatalığımızı, yeşilliğimizi en azından kendimiz doğal üretip doğal yeriz.
Aynen öyle.
Zaten köyde yaşamın avantajlarından bir tanesi de bu.
Bakalım sera bittikten sonra
Bahçe, topraktan mutfağımıza geçecek ürünler.
aynen öyle. Yavaş yavaş
Görecek alan.
Oraya gitme, oraya gitme.
Alışacağız.
İşlemler yapıldıkça, ürünler dikmeye başladıkça, büyümeye başladıkça
Oraya gitme, oraya gitme.
Her şey olacak yol.
videolara kısa kısa çekeriz.
Her şey olacak yoluna varacak.
Aynen öyle.
Dur.
Sabit tutuyorum ben.
Herhalde geçmiş herhalde. Bunda tıklayıp bir yerine kadar bakalım. Ne?
Dayan değil, ben de dayanam.
Çok yapmaya gerek yok.
Özgür Sera'nın kurumuna yardım mı ediyor?
Ne bu?
Evet.
Ha, bu yok oğlum işte.
Yapacağım tabii.
Tabii ki yapacaksın, senin sera.
Sen ne yapacaksın? Sadece benim lan, senin değil mi? Olur mu öyle şey?
Dışı senin, içi benim.
Ha, o öyle diyorsun yani.
Ha.
Şurada var abi şeyler, başta onun olmaz mı? Şunun içindeki başta olmaz mı? Dur bakalım. Ha, onlardan oğlum olmaz mı?
Bunda vardı. Bunu nereye gitmiş?
Evet, Hazır.
Efendim.
Bak bu camı gördüğün gibi.
Evet.
Bu iskeleti bitti.
Hı hı.
Şurası kapısı. Buradan gireceğiz. Şuraya biraz düzleyeceğiz.
Bunu götürdüm ben ya.
Yani.
Buradan gireceğiz. İskeleti zaten hemen hemen bitti sayılır.
Burayı götürdüm herhalde ya.
Gördüğün gibi.
Bakalım şey temiz olduğu yer var.
Bir muşam.
Taslağı bayağı oldu. Ne lazım abi?
O demir var mı? Demir orada. İşte bir şey.
Şundan var işte demir.
Bunlar değil ya.
Başka?
8'lik demir.
Ha, benden mi?
Şu halka demiri soruyor herhalde.
Yok, o kancık.
Yok yok, burada yok.
Çek burası bu.
Ha, bunun içindekiler normal şeyler abi. Onlar normalmiş.
Neyse ben onu çakana kadar sen şey yaparsan. O herhalde o arabanın orada bir yerde o.
Demir mi?
Hı hı.
Vallahi bunlar da demir görünme ya.
Arabanın orada bir yerde herhalde. Kasaya falan bak bakalım da şeydeydi o.
Hatun. Nasıl? Epey iskeleti meydana çıktı.
Aynen.
İskelet hemen hemen bitti sayılır artık. En son küçük rötuşları var, onları yapıyoruz. Ondan sonra şu yukarı telleri çekilecek. Muşambasını kapatacağız. Bitti gitti. Bu kadar.
Hayırlısı.
Şimdi ne yapıyoruz? Kazık çakma. Tutayım mı abi?
Yok.
Benim Burada sabitlemiştim İlhat.
İşte bunu kilo var.
Tam ondan kesin hoca.
Sıkıntı yok ya. Siz bizim mi?
8 santim şey şöyle kes, şöyle şöyle kes, keseceğiz.
Şöyle kesiyor, şöyle kesiyor.
Tamam ben keserim. Sen şeye bak bakalım.
Tamam bakalım.
Tamam böyle.
Evet.
Oradan bak tamam böyle.
Bak hatun. Yeşil tellerin içine çekeceğiz. Böyle.
İp falan bağlamak için.
He.
Tamam böyle işte.
İyi be. Şurada oraya çarpmışsan o yana.
Şu misini de yanlara çekeceğiz.
Yok yok.
Sabit.
Muşambanın gergin düz durması için.
Az aç kalksın böyle.
Böyle mi?
Çalışıyor mu Hatun?
İyi mi?
Evet.
Aşağı al sen. Aşağı al. Aşağı al.
Gördün mü? Bak ne güzel oldu.
Aşağı al.
Gördüm.
Sen al, ben bunu ayarlayacağım. Tamam. Sen öyle yap.
Oo.
Bu şambada çekilince tam olacak.
Daha şey de çekilecek. İçine de çekilecek ya.
Ha.
Güzel oldu ama yapınca oluyor.
Evet.
Şöyle çıkan ben bunu yıkır mı ki?
Ne diyelim, ustalarımızın ellerine sağlık şimdiden.
Hava sıcak hatun.
Evet, bugün sıcak.
Ya bugün o kadar değil ki.
Bura esiyor, bura tepe de ondan.
Bizim orası da öyle.
Burası yeri ondan öyle. Bura tepe. Ferah yerdeyiz.
Biz de öyle. Rüzgar like işte bizim rüzgarda duramıyor bizim orada.
Vallahi işte.
Bak yapınca oluyor. Bayağı güzel oldu işte. Çekelim mi? Dur. Ucun bana şeyi bana vereceğiz.
Rüzgar bak çalışıyor rüzgar.
Ben ortaya gidecek.
Oradan.
Hadi ben ortaya gidecek.
Haydi.
Gel gel gel.
Oraya doğru gideme git. Git abi git. Hadi. Taşa bas taşa.
Ne?
Hadi.
Aşağı mı çekeceğiz?
Hadi çekin şimdi.
Ama dur.
Bak bizim. Heh. Bana. Neyse. Şöyle çek, şöyle çek. Çek. Ha. Çek. Çek, çek, güzel, güzel, çek.
Çek, çek, çek.
Çek. Bak, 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 rüzgar var, bak, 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 hava almayacak şimdi bak.
Buraya çek dedeni. Çek.
Tamam. Az daha çek. Az daha çek.
Çek, çek, çek.
Dur.
Bak.
Bak ne kadar pay var orada. Yetişiyor kenarına. O kenarına yetişiyor mu?
Neyle sen gelecek, gelecek hasta.
Ha?
Hasta gelecek.
Nereye gelecek?
Ya.
Git git.
Arkadaşlar seranın %95'i tamamlandı. Gördüğünüz gibi artık içerisindeyim. Şöyle. Çok şükür bitti. Buraları artık fidelendireceğiz. Yiyeceğimiz, içeceğimize göre değerlendireceğiz. Ustalarımız son rötuşlarını yapıyor. Gördüğünüz gibi şöyle güzel bir hobi seramız oldu. Burada hobimizi yapacağız. Şöyle dışarıdan göstereyim. Güzel oldu. Şöyle yüksek. Ustamız orada çalışıyor.
Yok.
Gel.
Yok.
Neden? O zaman sen çek, yenge gelsin.
Başladık. Başladık ki.
Başlasın. Ne olacak bebeğim? Hatun hayırlı uğurlu olsun. Serayı yaptırıyorduk. Biraz sera olmuş mu kızım?
Aldı.
Güzel olmuş mu?
Aldı dur.
Şimdi en sevmediğim bölüme geliyoruz.
Ne?
Para ödeyeceğim.
Ya.
Evet, ev yaptırdık ya.
<laughs>
Artık ustalığın işi bitti, sıra bende. Sonunda bitti. Hatun hayırlı uğurlu olsun sana.
Sağ ol sana da.
Sağ ol.
Sadece ben kullanmayacağım, sen de kullanacaksın.
Hobi bahçesi. Yani aslında ben çalışmasam sen çalışsın oğlum.
Tabii tabii tabii.
Şimdiden kavgamız başladı değil mi? <laughs>
Tabii tabii canım, ben de öyle diyordum. Dur serayı çekeceğim.
Daha yapmadan kavgaya başladım.
Daha bismillah içine girmedik daha.
<laughs> Tamam.
Bakacağım içinde.
Yarın gidersin içine bir şey almaya gidersin. Bir de.
Yarın fide alırız artık. Yarın fideleri dikeriz. Yok anne, bir domates fideleri var biraz. Marul da var.
Bak ne var.
Biber seversin.
Artık biber alırız. İçine patlıcan dikmeyeceksin ama.
Şimdi
Patlıcanın şey oluyor, sav oluyor o. Şey dışarıda dikeceksin onu olsun. İçine gir kızım şuradan.
Hiç giresim yok.
Neden?
Hiç giresim yok.
Ustalarımız son rötuşlarını yapıyorlar.
Sadece kesme bölümü.
Sadece burası kaldı. Klipslerini koyacaklar. Artık tamam.
Şimdi en sevmediğim bölümü sonra da.
En sevmediğimiz bölümüne benim için para ödeyeceğim değil mi şimdi?
Para. Evet.
<laughs> Aferin. Aferin.
Amcası kılıklı.
Benim o da bize açtı.
Harçlık mı verdin? Sana bireysel emek bes yapacağım sana.
Hadi param yeter mi?
Bayram harçlıklarımız hazır.
500. Pardon, 200.
500 lira mı var? 200.
200 kaç ya?
Neyse.
70.
270 lira mı?
250, 270, evet.
Tamam olsun. Ondan sana bireysel emeklilik yaparız.
Yapabiliyor mu?
Yaparız.
O
Şimdi Özgür, bu sera kaç metre oldu?
10 metre uzunluğu var.
He.
ne?
5,5-6 metre eni var işte.
10 metre uzunluğu var.
Evet.
5-6
5,5-6 metre uzunluğu eni var.
eni var.
Yani 55-60 metre kare.
He, anladım.
Evet, bilmiyorum.
Şimdi bir de seran...
6 metre mi? Ya bak o bazen hani kasınca 5,5-6 yalar o zaman 60 metre kare. Değil mi Sezai abi?
Dur kızım.
10 metre uzun, 6 kere 10 60.
Kamera.
60 metre.
Merhaba dedim.
Aha, 60 yapar, ben de öyle dedim. Şimdi size çok teşekkür ederiz Sezai abi. Allah razı olsun. Bir günde geldiniz yaptınız. Saat gerçi günde tamamlanmadı.
Elinize sağlık, güzel oldu.
Yani saat 10'dan 2'ndine kadar bitti işte.
Yani hazırını yaptık evde ya abi.
Değil mi?
Yoksa bunun
Tabii şeyleri falan profilleri önceden hazırladınız.
hazır olmasa bu.
Hepsini. Ondan sonra arabayla getirirler. Burada şak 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 kurulumu yaptılar.
Kurulum.
Artık sabahları kahvaltı yaparken Miray, buradan taze taze domates, salatalık, biber koparabilirsin.
Ne?
Koparırsın. Buradan yiyebilirsin taze taze, ilaçsız ilaçsız.
Miray koparamaz.
Hayır, yaşlı.
İlaçlamayacağım ben.
Niye?
Organik yapacağım çünkü.
Miray seraya girip koparamaz.
Ver.
Neden?
Değil mi Miray?
Ver.
Neden? Kafası basmıyor mu?
Hayır. Yürümesi var diye.
Ha, tembellikten.
Aynen öyle.
Yok.
Değil mi?
Ben tembel değilim.
Tembellikten. Değil misin?
Ben tembel değilim.
Sen inek misin?
Değilim.
Hayır, okulda çok çalışanlara inek derler ama.
Hayır, ben inek değilim.
Evet, sen Kemal Sunal'ın İnek Şaban filmini izlemedin mi?
Dedim.
Hı. İşte aslında o öyle değil. Sınıfın en çalışkanı inek derler. Vallahi hatun sonunda bitti.
Çok şükür.
Ustalarımızın eline sağlık.
Evet.
Seramız güzel oldu.
Bak hemen sıcak ısınmış içerisi.
Evet.
Allah muhafaza deprem meprem olursa <laughs> burada kendimize bir yaşam alanı oluşturabiliriz. Tabi deprem olmasın, işin şakası bir tarafa.
Tabii ki Allah korusun. Allah göstermesin.
Evet, şimdi neyimiz kaldı?
Fidelerimiz kaldı.
Damlama çekeceğiz.
Damlalama var.
Fide alacağız. Arklarını yaracağız. Artık bundan sonra işçilik.
Aynen öyle.
Artık bundan sonra iş bize bakıyor.
Su deposu alacağız.
Ya o bakacağız o işlere. Acele etmeyeceğiz o işlere. Bak bunu böyle.
Onu takmasan da açık kalıyor cam.
Şöyle.
Bak takma, takmayınca da açık kalıyor.
Önemli değil. Bak buraya şöyle çivi. Buraya takacağız.
He. Aynen.
Şöyle yapsak da gelmiyor zaten. Bunu istersek oraya, istersek buraya. Şöyle.
Öyle yaparsan açık kalmaz.
Efendim?
Öyle yaparsan açık kalacak mı? Kalmaz.
Yani o yüzden böyle olmaz. Böyle yapmayacağız. Ama iki tarafı da yapmışlar.
Alt çiviye yapmayacaksın. Tabii ki.
İdeali bu şekilde.
Aynen öyle.
Şöyle. Bu çiviyi biraz şöyle bükeceğiz keserler. Anladın mı hayatım?
Anladım.
Burası böyle olacak.
Şimdi şu muşambaları toplayacağız.
Hayırlısı. Buralar tamam, bu toprak zaten kazılı.
Aynen.
Artık kazmayla şeyle açacağız. Böyle.
Yatak yapacağız artık.
Yok ya, sıra işte ya hayat. Yatak işi Antalya'da oluyor, burada olmuyor.
Ne yani? O da doğru.
Karanfil sırasında.
Doğru söylüyor.
Çiçekçilikle yaparken çok olurdu.
Aynen.
Şunları iyi oldu. Bak bunları bir yetişiriz. Bak sen de yetişirsin. Bak yetişebiliyor.
Evet, yetişti.
<laughs>
<laughs> Boyuma göre bir şey bulabildim.
Değil mi?
Boyuma göre bir şey bulabildim.
Ustalarımızın da buradan ellerine sağlık. Arkadaşlar kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz seviniriz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.